Sevgili kardeşlerim, güneş tutulduğu zaman Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kıldığı ve kıldırdığı namaza kusuf namazı denilir. Sabah namazının sünneti gibi kılınır, 2 rekat kılınacak ise. Eğer 4 rekat kılmaya arzu edeniniz olursa o da ikindi namazının 2-4 rekatlik sünneti gibi kılar. Resulullah Aleyhisselam'ın güneş ve ay tutulduğu dönemlerde namaz kılması, kıldırması ve bazı tavsiyeleriyle alakalı hadislerin detayı Buhari ve Müslim'in kusuf bahislerinde detaylıca verilmiş. Allah Azze ve Celle Fussilet suresinin 37. ayetinde gece ve gündüz, güneş ve ay Allah'ın işaretlerinden, ayetlerinden, delillerindendir. Eğer gerçekten Allah'a iman ediyor, tapıyor, kulluk ediyorsanız güneşe de aya da secde etmeyin. Onları yaratan Allah'a secde edin buyuruyor. Burada ayetten anlıyoruz ki Araplardaki putperestlik inancının gök cisimlerine kutsallık yükleyen telakkilerle yakın ilgisi vardı. Şöyle ki arkeolojik kaynaklar İslam'dan önce Güney Arabistan'da Ay, Güneş ve Zühre, Aster ya da İşter yıldızlarından oluşan üçlü bir tanrı sistemine inanıldığını göstermekte. Çevre kültürlerde yaygın olan bu tür inanışların zamanla İslam'ın zuhur ettiği Hicaz coğrafyasına da yayıldığı anlaşılıyor. Cahiliye dönemi Araplarında güneşe tapınmanın başlangıcı milat öncesine kadar dayanıyor. Güneşle ilişkisi olduğuna inanılan birçok tanrı veya put adı da kullanılıyor. Bunlardan Kur'an'da Menat'la birlikte anılan Lat ve Uzza güneşi temsil eden birer tanrıça sayılıyorlardı. Özellikle Güney Arabistan kültüründe önemli yeri olan ay tanrısına Ved adı veriliyordu. Semut ve Lihyan gibi Kuzey Arabistan kitabelerinde de Ved adına rastlanıyor. Keza Kur'an'da cahiliyet tanrılar arasında Ved ismi de geçiyor Nuh suresinde. Abdüved, Ved'in kulu, Abdüşşems, güneşin kulu gibi erkek isimlerinin kullanılması aya ve güneşe tapmanın Kuzey Arabistan ve Hicaz'da da yaygın olduğunu gösteren başka kanıtlar. Bu bilgiler dikkate alındığında cahiliye dönemine tapılan birçok putun güneş, ay ve diğer bazı gök cisimlerini temsil ettiği ortaya çıkıyor. Belki bunlardan sebep olsa gerek Peygamber Aleyhisselam'ın hem sünnet olduğu için biz bunu kılıyoruz. Lakin aynı zamanda Peygamber Aleyhisselam da bu tür gerçekleşen insanlar üzerinde korku ve endişe getirebilecek olan ya da kutsallık getirebilecek hadiselerin Allah'ın kuvvet ve kudretinin işaretine celbederek namaz ile kulluğun en üst noktası olan namaz vesilesiyle gerçek yaratıcıyı hatırlamak ve ona şükran duygularını ifade etmek, ondan hayırlar talep etmek gibi hikmetlerden sebep bize tavsiyede bulunuyor. Bahsi geçen Buhari'nin ve Müslim'in kusuf bahislerinde güneş ve ay namazlarından bahsedilen bölümlerde Peygamber aleyhissalatü vesselam güneş ve ay tutulduğunu görürseniz hemen tekbir getirin, Allah'a dua edin, namaz kılın ve sadaka verin ibaresi kullanılıyor. O yüzden mezhep imamları bunun müekket sünnet mi? Yani mutlaka Resulullah'ın yaptığı ve yapmasını emrettiği bir sünnet mi?
yoksa mendup olduğu mu konusunda ihtilaf etmişler. Lakin kılınması her halükarda iyidir, güzeldir. Eş dost akrabalarınızla beraber bu güzel olağanüstü olayı olağan kılan Allah'a şükür ve sığınma duası yapmak kabiline secde etmek çok bereketli ve güzel olacaktır. Dua ile sevgili dostlar.